İbretlik kıssa. Hz Muhammed gece vakti Kâbe'den alınıp Burak adı verilen katır üstünde Mescid-i Aksa'ya götürülmüş, Burak'ı Beytül Makdis'in, Süleyman Mabedi, kalıntılarının güneybatı duvarına bağlamıştır. H Z Muhammed sırasıyla eski Aksa bugünkü El Aksa Camii'nin altındaki yerden Mescid-i Aksa alanına girmiş, oradan Kubbetü's Sahra'nın bulunduğu alana geçmiş ve orada İsa, Musa, Zekeriya peygamberlerle buluşmuştur. Günümüzde Nebi minberinin bulunduğu alanda bütün peygamberlere namaz kıldırmış, oradan da Miraç minberinin bulunduğu alandan göğe yükselmiştir. Amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.